Rüyada tektaş yüzük görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada tektaş yüzük görmek, rüyayı gören kişinin durumuna bağlı olarak iki şekilde tabir edilir. Eğer rüyayı gören kişi, bekar birisi ise yakın bir zamanda uzun süreden beri birlikte olduğu ve çok iyi anlaştığı hayırlı bir kısmet ile dünya evine gireceğine ve çok büyük bir mutluluk yaşayacağını alamet eder. Eğer rüya sahibi, evli birisi ise iş hayatı ve aile hayatı ile ilgili olarak çok güzel ve hayırlı haberler alacağına yorulur. Rüyada pırlanta yüzük taktığını gören kişi, yapacağı evlilik sayesinde çok büyük başarılar elde edeceğine, evlendikten sonra çok mutlu olunacağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine ve sıkıntılarından ve sorunlarından yakın bir zamanda kurtulacağına tabir edilir. Rüyada tektaş yüzük taktığını gören kişi, uzun zamandan beri birlikte olduğu hayırlı bir kişi ile yakın bir zaman içinde tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra evlilik yapacağına, çok büyük bir mutluluk yaşayacağına, üzüntülerin son bulacağına ve sorunların ve sıkıntıların sona ereceğine işaret eder. Rüyada tektaş yüzük kaybettiğini görmek, evlendikten sonra geçmişte yaşadığı güzel olaylara çok büyük bir özlem duyduğuna, bu yüzden bazen çok fazla üzüldüğüne, aile hayatında çok güzel günler geçirdikçe vefat etmiş akrabalarını yad edeceğine ve her zaman gözlerinin dolacağına rivayet eder. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.